Hepinize Phillip Capital'den bol bol selamlar, sevgiler.
Günaydın.
İnşallah bugün çok kazanacağız, dünden daha çok kazanacağız ümidiyle burada bir yerlere geldik, oturduk. Şurada sesimizi de indirdik. Tamamdır. Şimdi Metin'cim başlayalım.
Başlayalım.
Her sabah güzel başlıyoruz. Yani her sabah sende böyle bir hafif ya acaba buradan döner mi, dönmez mi, dönmeli mi falan diye bir sohbete yakın bir hal görüyorum. Fakat daha sonrasında bankaların kopup gittiğini görüyoruz. Bugün de böyle bir şey mi göreceğiz? Yani dünü falan boş ver, niye öyle oldu öyle oldu diye sormuyorum ama bugün ne göreceğiz diye buradan başlayalım.
Şimdi şöyle bu kadar yüksek primi niye görüyoruzu çözebilirsek şayet bundan sonra da nasıl gideceğine dair de bir fikrimiz olur diye başlayalım söze.
Evet. Niye görüyoruz bu kadar yüksek primi?
Niye görüyoruz bu kadar yüksek primi? Çünkü birincisi TL varlıklar arasında varlık grubu olarak en ucuz kalmış olan borsadaki hisse senetleriydi.
Bankalar.
Bankalarda başta olmak üzere.
He.
Dolayısıyla burada son alınan tedbirler bu bankacılık kararı ile birlikte işte bonolarda rallilerin geldiğini gördük.
Peki.
Faizler aşağı yukarı 14'lere düştü bono faizleri. Bu alınan tedbirlerin sonuçlarını biz borsada da şey olarak gördük. Yani varlık sınıfında işte emlak fiyatlarının, ikinci el araba fiyatlarının, daha başka bir sürü fiyatların uçtuğunu gittiğini görmüştük.
Tamam.
Şimdi de bu gördüğümüz buradaki fiyatların, yani borsadaki fiyatların bu fiyatlara doğru yaklaşma çabasından ibaret olarak görmek lazım. Bu fiyatları hak ediyor mu? Hak ediyor. Yani daha da bile yukarısını hak ediyor diye düşünmek lazım. Bankalardaki bu rally. Yalnız tabii bu iş biraz daha böyle hızlı gerçekleşiyor. Bankalardaki primler aylık bazda çok ciddi oranlara ulaştı.
Ya şu iki gerçeği konuşalım abicim. 3 gündür arka arkaya neredeyse tavan olan işte İş Bankası, Garanti, Yapı Kredi, şu bu ne varsa bütün bankalar uçuyor. Diyorsun ki ya borsa tarihinde 3 gün İş Bankası arka arkaya nasıl tavan oldu? Hatırlar mısın, hatırlamaz mısın falan filan. Bunları geçelim. Yapı Kredi'nin şu anda defter değeriyle FK'sını çarpınca 1'e anca geliyor yani.
Evet, doğru.
Dolayısıyla daha yani gideceği o kadar yol var ki.
Var.
Her gün de tavan tavan mı gidecek bu meret? Yani bunun bir yerde de bir satürasyon olmayacak mı?
Şöyle, burada bundan sonrası artık düzeltmenin ben çok sert bir şekilde geleceğini düşünüyorum. Çünkü çok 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 fazla kredili pozisyonlar taşınıyor.
Bak bu önemli.
Kaldıraçlı işlemler devrede. Sadece hisse senedinin alıp taşınması şeklinde değil. Hani zamanlaması konusunda bir şey biraz psikolojiyi bozacak olan tek bir haber, tek bir faktör, tek bir gelişme ile karşılaşabiliriz.
Tamam.
Daha önce yaşadık yani bunu. Dolayısıyla biz bu düzeltme periyoduna bu kadar çok sert bir hareketten sonra muhtemelen hani hisse senetlerinin taban olduğunu görerek işte bir sürü devre kesicilerin haberleriyle birlikte göreceğiz. Buna da tabii yani şu an için yok.
Ama bunun için bir sebep lazım diyorsun. Yani şu an böyle bir sebep yok ortada.
Şu an için
O zaman şöyle toparlayalım. Şu an için böyle bir sebep yok sevgili izleyiciler. Böyle bir durup dururken başımıza bir felaket gelecek demiyoruz.
böyle bir şey beklemiyoruz, onu da söylüyoruz.
Hatta bugün de yukarı olabilir, yukarıda olacaktır.
Evet.
Ama ve lakin ilk tetikleyici haberde Metin'in endişesi var. Çünkü %30, %40 gibi bir haftada prim yapmış pek çok hissede çok sıkı bir geri geliş olabilir. Aman dikkat gün içinde diyoruz. Yani ben hep aynı örneği veriyorum. Bizim kapıdaki güvenlik arkadaştan yine örnek vereyim. O da mesela kendi çapında bir şey alıyor, satıyor. 15 dakika gecikmeli bir veri yayını var elinde. Sigara molalarında bir şey alıp satmaya çalışıyor. Şimdi bu vatandaşın izleme takip gücüyle oyuncuların, profesyonellerin, bütün robotların, fon yöneticilerinin yanında işte takip gücü çok çok farklı. Dolayısıyla profesyonelce yapan insanların karar alma ve refleks gösterme imkanları çok yüksek. Sıradan vatandaşın, küçük yatırımcı diyorlar, ben nefret 20-25 sene evvel şu küçük kelimesinden nefret ederdim. Amatör de doğrusudur. Yani kim küçük kim büyük onu Allah bilir ama amatör daha sağlıklı bir kelimedir. Amatör yatırımcının bu tempoya ayak uydurması çok zor. Siz profesyonelseniz veya kendinizi öyle zannediyorsanız, öyle bir donanımınız varsa ne ala. Ama eğer amatörseniz suların biraz ısınabileceği, biraz dikkat edilmesi gereken bir iklime doğru gidiyoruz diye uyarıyorsun. Benim anladığım bu.
Düzeltmesiz bir trend olmaz. Mutlaka düzeltmesi gelir. Kar satışlarıyla karşılaşırız.
Tamam.
Ama burası neresi olur? Artık işte 2 sent, 2.1 sent gibi bir takım dirençler falan bulunabilir ama genellikle piyasanın ortak beklentisinin ya öncesinde ya sonrasında ya biraz altında ya biraz üzerinde gelir. Bu da zaten sürpriz olur. O yüzden zamanlamayı tutturmak biraz zordur bizim piyasamızda.
Okey, aman dikkat diyoruz ama yine de şeyiz yani güle oynaya başlayacağız bugün. Öyle bir ortada bir şey yok, bir sıkıntı yok, bir şey yok.
Yok, hayır, aynen öyle, sıkıntı yok.
Evet, güle oynaya başlayacağız. Var mı güzel bir haber? Haberler neler diyeceksin?
Şimdi Alarko Cater Ümraniye'deki arsasını daha önce uzlaştığı fiyatın üzerinde bir fiyata o anlaşmayı iptal etmiş ve daha yüksek bir fiyata 329 milyondan 372 milyona çıkartıp daha yüksek bir bedelle satmış.
%10, %12 orada marj var. Evet, tamam.
Gesan bağlı ortaklığı Europower yine Portekiz'de 1.2 milyon dolarlık bir sipariş almış. Matrix finansal piyasalardaki biliyorsunuz Matrix veri sağlayıcı kurum.
Evet, biz de çalışıyoruz çok.
Biz de çok çalıştığımız bir kurum.
Tamam.
Dolayısıyla bu ileride işte gerekli yazılım ve çözümleri kurarak kripto para alım satımı ile ilgili ihtiyaç duyulabilecek altyapı işlem platformunu, analiz araçları gibi konularda gerekli işlemlere başlamak üzere bir karar almış.
Peki.
Bununla ilgili tabii ne kadar ciro elde edecek, ne kadar gelir elde edecekle ilgili bir bilgi yok.
Tamam, daha bir karar almış, yola çıkmış.
Ama biraz böyle spekülatif hisseye dikkatli yaklaşmak lazım. Hitit Bilgisayar, Mavi Gök Havacılık, Southwind Airlines gibi iki firmayla yeni bir sözleşme imzalamış.
Peki.
5 yıllık sözleşme imzalamış. Burada da yine şey yok. Ciro katkısının ne olacağı, işlerin ne kadar artacağına dair bir bilgi yok. Ben bunların olmasını tercih ediyorum.
Peki.
Ya da şirketi arayıp soruyorum siz bu işten ne kadar ciro yapacaksınız diye. Hun Enerji İtalya'da bir iştirak kurmuş.
Tamam. Affedersin, bu arada onu da söyleyeyim. Yani Metin, özür dilerim. Hun Enerji'ye döneriz. Yani bu senin yaptığın anormal bir şey değil. Her yatırımcı, her ilgili hisse taşıyan vatandaş açıp şirkete soru sorabilir. Yani böyle bir şey var. Böyle bir hisse senedi bölümüyle ilgili bir iletişim uzmanı var. Şirketin bir sorumlusu var. Yani siz burada bize nasıl soruyorsunuz işte arkadaş Aydem ne olur diye. Tabii bu model bir şey değil. Yani Aydem'in grafiği hakkında size bir bilgi veremez veya fiyat beklentisi hakkında bir analiz gibi yorum yapamaz. Ama Aydem'le ilgili varsa merak ettiğiniz, bilançoda anlamadığınız ya da teknik olarak değil de daha temel olarak sormak istediğiniz bir şey varsa şirketleri arayabilirsiniz, onlara soru sorabilirsiniz, cevap vermek zorundalar diye altını çizelim. Ne olmuş Hun Enerji abi?
İtalya'da bir şirket kurup orada da enerji lisansı alması ve işler geliştirmesiyle ilgili bir iştirak kurduğunu KAP'a bildirmiş.
Hadi bakalım.
Türk İlaç Hepatit B ilacı ile ilgili bir ruhsatlama işlemlerinin tamamlandığını açıklamış. Bu Sağlık Bakanlığı aşı takviminde yer almış bu şey.
Bir de tabii bugün hani Jackson Hole'daki bugün başlayacak olan bir toplantı var. Fed'den ne kadar şahin ne kadar güvercin olduğuna da dair bir takip yapmaya çalışacak piyasa.
Tamam, Fed zaten tatilde.
Ama hani ortak konsensüs neredeyse Fed'in şahin olmaya devam edeceği, yani olmasa bile o mesajları vermeye çalışıyor enflasyonla mücadele etmek için.
Dolayısıyla bir şey geleceği yok.
Bir de tabii bizim başımızın derdi işte resesyon beklentileri, borsaların sevmediği, hoşlaşmadığı beklentiler.
Boş ver, boş ver. Geç onları. Bugün haber elle tutulur ne var diye baktığımda Alako Carrier'ın işte 372 olmuş. Önceki 329'muş. Güzel parası artmış. Onun dışındakiler temenniler, istekler bölümünde dinlenebilir. Bizim 3 tane önerdiğimiz teknik analiz hisse önerisi. 3 hissemiz var. Bunlara bakalım. Bir tanesi Ege Endüstri'ymiş arkadaşlar. Ege Endüstri ne olacak? Söyle bakalım Metin Bey. Tavsiye etmişiz.
Evet, Ege Endüstri'deki teknik görüntü hoşumuza giden tarafı şu düzeltme periyodundan çıkmaya çalışan bir hisse senedi grafiği çizmiş.
Tamam.
Bu görüntü gayet güzel. İşlem hacmiyle de destekleniyor. Şayet hani bugün 242'nin üzerinde, pardon 2420'nin üzerinde kalacak olursa şayet buradan sonrası yeni bir yükseliş trendi başlangıcı sayılabilir.
Tamam.
Bunu da unutmak lazım.
Tamam. Hisse, hedef fiyat 2525, zarar kes 2310.
Evet. Aynen.
Belli ki biz bu hedefleri, zarar kesleri falan bir %10 yukarı %10 aşağı yapıyoruz anladığım kadarıyla.
Yok, seviyelere bakarak kararlaştırıyoruz yani.
Yani de nedense hep böyle bir %10'lar civarı bir şey geliyor. Peki Galata Wind ikinci hissemiz. Galata Wind. Çok seviyorum ya. Galata'da bir kafe adı gibi. Galata Wind.
Evet.
Neredesin? Galata Wind'de buluşalım diye.
Şimdi Doğan Holding'in iştiraki satın almayla sektöre girmişti.
Ha. Tamam.
Yenilenebilir enerjiden oluşuyor portföyü. Enerji fiyatları favori, enerji fiyatlarından kaynaklı enerji sektörünün bizim favori sektörümüz olduğunu epeyce bir pozisyon tuttuğumuzda zaten portföyümüzü tutuyoruz, söylüyorduk.
Evet, habire enerji deyip duruyorsun. Aynen. Tamam.
Burada ne var? Burada işte düşen bir trendi kıran bir şey var. Galata Wind şeysi var. Teknik görüntüsü var. İşlem hacmi de gayet başarılı.
Peki.
Yani buradan hareketin devamını beklemek lazım.
Peki inşallah iyi bir şeyler olur. Orada da 12.80 yukarısı 11.73 aşağısı sevgili izleyiciler.
Evet.
Bir sonrakine geçiyoruz. Miatek. Miatek Teknoloji.
MIA Teknoloji. Burada da benzer bir şey var, görüntü var.
Ne diyorsun?
Burada da yine kısa vadeli düşen trendini kırmaya çalışan bir hissenin teknik görüntüsüne sahip. İşlem hacmi katılımın da fazla olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla burada da 39.90 gibi bir zarar kes seviyemiz var.
Aman ne güzel.
Buraya dikkat ederek.
Evet, 40 lira, 40 liraya 43 lira alt bant üst bant vermişiz.
Aynen.
Haydi bakalım geçmiş olsun. Bunlara da yatırım yaparsanız teknik analiz hisse önerilerimizmiş bunlar. Bunlarda da güzel şeyler olabilir. Şimdi sevgili izleyiciler, sizin söylediklerinize tabii ki her zaman değer veriyoruz. Birkaç yatırımcımız Bak Bağfaş sormuş, dün sormuş. Gördün mü? Buna da cevap vereceğiz. Tamamdır Mako Hanım. Şöyle bir şey yapacağız Metin. Biraz bu endeks 30 bankalar, işte ne bileyim Tüpraş, Türk Telekom falan vesaire, onlardan uzaklaşalım. Vatandaşın başka hisselerle ilgisi alakası var.
Tamam.
Biraz bunlara bakalım. Aydem'le başlayalım. Çok soruldu Aydem.
Şu dünden kalmış Bağfaş'ı hemen ben kısaca yöneteyim.
Abi dünden kalmış, hemen bakalım.
Evet, bayatlamasın.
Nedir Bağfaş'ın durumu?
Ya satış baskısı var. Bu hissede ikinci çeyrek bilançosu fena gelmedi.
Peki. Tamam.
Ama tabii şey var. Sektörün yaşadığı sıkıntılar var. Birçok gübre üretimini durduruyor. Şuradaki gap 13.37'deki gap görülmüş ve kapanmış.
Tamam.
Kısa vadede bir dediğim gibi satış baskısı var ama onun dışında yükseliş trendi devam ediyor. Şu hareketli ortalaması 19 kaç burası? 10 günlük hareketli ortalaması 19.65'ten geçiyor. Burası aşağı doğru kırılmazsa şayet tepki üretme potansiyeli var.
Evet, peki. Evet sevgili izleyiciler, sizin söylediklerinizden aldığım notlar. Aydem'le başlıyoruz. Arkasında Akfen Gayri var, Bera, Bimaş, Angen, Smart, Logo, Vestel, Bağfaş, Çimsa. Bunların hepsine bakacağız. Haydi Tümosan'ı da yazdık. Bu zannediyorum depoyu doldurduk, bizi bayağı götürecek. Evet abicim, Aydem'le başla.
Şimdi Aydem'de yükseliş trendi devam ediyor. Kısa vadedeki de hızlanarak devam ediyor. İşlem hacmi de destekliyor.
Peki.
Biraz ortalamalardan uzaklaşmış olduğu için <clears throat> buradan yani alınır tabii ki, niye olmasın?
Tamam, buradan alır mısın? Tamam.
Yani şimdi traders'ın
Yani pahalı pahalı mıdır yani gibi diye soruyorum sana. Ama sana da sorulmaz ki, sen şimdi yatırımcı gözüyle bakıyorsun. Ben bunu alacağım, bilançosuna bakacağım diyeceksin.
ben evet.
Yok şey diyeceksin yani belki de izleyicimizin genel kitlesi ya bir hareketlendi dün, bir şeyler oldu. Acaba bugün yarın çok kısa farla 2 günde bize bir şey olur mu? Amatör trader zihniyetiyle soruyor olabilir. Yoksa gideyim de buradan bütün paramla 5 yıllık Aydem alayım şeklinde sorduğunu zannetmiyorum.
Yok şöyle yani trader olarak da baktığınız zaman burada elektrik fiyatlarının yukarı doğru hareketinin devam ettiğini görüyoruz.
Hı. Tamam.
Dolayısıyla burada bir sıkıntısı yok. Buradan da alınır. Yani şu yükseliş hareketi. Yani sadece belki stop loss'u yakın tutulmak gerekir.
Yakın tutmak lazım. Peki Akfen Gayri.
Yükseliş aynen devam ediyor. Şu çanağı tamamlayacak olursa işte 3.82 gibi bir görüntüsü var.
Peki.
Buraya kadar yükseliş çok rahatlıkla yapılabilir. Hareketli ortalamalar birbirini kesmiş.
Hı hı.
Burada olumlu sinyaller gelmeye devam ediyor.
Hı hı.
Dolayısıyla güzel pozitif bir var.
İlgi alaka görülebilir ama hani ne olmuş da olmuş son 2 ayda 2.25'ten 3.50'lere geliyor. Yaklaşık %50. Hani benchmark diğer gayrimenkul yatırım ortaklarından bir hareket var diye mi gitti? Kendinden mahir bir hareket mi? Biraz da şeye bakmak lazım. Hani neden bunlar oluyor? Haberleri okumak lazım.
Tamam, onu da not aldık. Peki Makocuğum. Bera'ya bakalım abi. Bera, bir ara çok Beracılar vardı. Soruyordunuz Bera ne oldu ne oldu diye. Sonra o Beracılar ne olduysa yok oldu. Ama yine de bakalım.
Şimdi bu yükseliş hareketini özellikle şu şeyi eski TL zirvesini de aşan bir hareket yapmış.
Hı.
Dün biraz hacimli bir şekilde kar realizasyonuyla karşılaşmış ve eksi kapatmış. Genellikle böyle yan hisselerde böyle sorunlar olabiliyor. Hani diğer hisselerde ki böyle büyük yüksek primlere işte bankaların tavan yapması sonrasında bu yan hisselere de gelen alıcılara böyle bir realizasyonla karşılaşabiliyorlar.
Hı. Tamam. Süper. Bir sonrası Bimaş. Kozal'a bakalım ya. Kozal niye işimize gelmesin? Bayılırız Kozal'a. Kozal'da gün içinde şimdi söyleyeceğiz size. Yani bu programda söyleyeceğiz.
Kozal
Allah daha anında baktık. Peki buyurun. Evet.
dün de sorulmuştu. Dün de teknik olarak zayıf demiştik.
Tamam. Bugün nasıl?
Bugün de yine farklı bir şey söylememizi gerektirecek bir durum yok.
Dünkü işlem hacmine baktığında bir tık aşağıda kapanmış diye görüyoruz. Bir haber yok, bir şey yok.
Yani şöyle yok şu yani şurada şeyin hareketli ortalamasının etrafında bir karar vermeye çalışıyor.
Aynen bop bop duruyor. Hı hı.
Ama zayıf. Yani hani şu hatta dün şey dediğimi hatırlıyorum. Şu burayı şu geri gelebilir diye şu hareketli ortalaması 142'leri test edebilir diye de konuşmuştuk.
Tekrar gelebilir diye de bir endişeyle altını çizmiştin. Ya zaten dünkü koşuşturma içerisinde bakarsan bankalar kafada %8, %9, hemen bir arkasında Tüpraş %5.
Zayıflık sürüyor.
Onun biraz daha arkasında Turkcell vardı. O güzel gözüken gibi karıyla. Ama diğer kağıtlarda yani bir Ereğli olsun, bir Ford olsun, bir Tofaş olsun, işte Kozalar olsun falan. Buralarda hiç de öyle bayrama neşeyle katılan bir görüntü yoktu. Yani %0,5, %1 o da estetiken olan çıkışlardı.
Aynen öyle.
Evet, Koza'yı da sohbet etmiş olduk.
Aynen öyle.
Arzunuz, isteğiniz üzerine. Angen.
Burada da teknik zayıflık var. Yani şu son ortalamasının üzerinde kalamamış bir görüntü var.
Peki.
Yukarı hareketlerde de satışla karşılaşmış. Kısa vadesi biraz sıkıntılı.
Zaten hacimde de gözüküyor yani. Ve bir gün yoğun bir tempo yaşanmış orada.
Evet.
Bir ışık oyunları olmuş herhalde. Arkasından aşağı doğru bir şey.
Aynen öyle.
Bir eğilim var.
Yani önemli desteği de 30,5 gibi gözüküyor. Hani günlük grafiklerde oraya kadar geri çekilme potansiyeli var.
Tamam. Angen'de sohbet ettik diyelim. Smart'a bakalım. Smart'ı. Yok yok, bir maç kaynamadı. Vallahi bravo ya, helal olsun. Kaynayabilirdi her an.
Benzer görüntü şeyde de var, Smart'ta da var.
<laughs> Tamam, bir dakikacık.
Aynı şeyleri tekrar bunun için de söyleyeyim.
Tamam.
Yani zayıf, son hareketlere katılamamış, yukarı hareketlerde gelen alıcılara satışla karşılaşmışlar.
Hı hı.
32.50'nin üzerinde kapanışlar yaparsak burada hani tekrardan farlarımızı buraya çeviririz. Aksi takdirde şu 50 günlük hareketli ortalama civarında aşağı yukarı 29.5-30 diyelim. Bu seviyelerde önemli destek seviyeleri var. Kısa vadesi zayıf.
Yani bu şeye benziyor ya, hani böyle bir balık akını oluyor falan. İşte diyorlar ki aman ne güzel istavrit, millet rahat rahat yiyecek veya ne güzel işte hamsi akını var falan. Bu tip kağıtlar biraz böyle minekop falan gibi. Hani meraklısının şey yaptığı, takip ettiği. Yani insanlar şu an bankalarda neyse neredeyse şeydeler. Şubeye gidip hisse almanın peşindeler. 4 gündür 5 gündür tavan gidiyor. Vatandaş da Smart'ın peşinde. O da kendine göre burada bir yatırım yapmış. İşte alırım satarım diyor ama hani buralara insanların yoğunlaşabilmesi için ya ciddi bir haber gerekiyor ya bir şey gerekiyor. Yani şu an Smart'a kim bilir kaç kişi bakıyor Türkiye'de, İşçiye kaç kişi bakıyor.
Doğru.
Onun için bunlar ihtisas konusu olmuş haldeler. Bravo Bimaş. Bimaş'a bakalım. Bimaş neredeyse güme gidiyordu demin o koza koşuşmasında.
Yok yok.
Allah'tan destek geldi, hatırlattılar.
Şimdi bir maçta da bu yükselişin düzeltmesi içerisinde yatayda geçiriyor bu düzeltme periyodunu.
Hı.
Yukarıda işte 113 gibi, aşağıda da bandı söyleyecek olursak 103,5 gibi diyelim. Bir bant içerisinde gitgellerde. Yani düzeltme periyodunda bunu yani sabırlı olmak gerekiyor yatırımcısının. Traderlar açısından da işte şu alt bantta al, üst bantta sat oydu devam ediyor.
Peki kişisel yorumunu sorayım. İşte bu şeyler açılıyor. Kooperatif satış noktaları falan süratle de çoğalacak gibi gözüküyor. Yani orada bir indirimli ürünler sohbeti devam ediyor. İşte Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği şekilde rakamları arttıracak şekilde gideceğiz, büyüyeceğiz falan diyorlar. Buralara bir sıkıntı düşünüyor musun?
Rakip olabilir tabii, böyle bir potansiyel riski var.
Aha.
Ama bu şimdi şöyle söyleyeyim, yani bu tür firmalar hani 25 yılın 30 yılın emeğiyle kurulmuş olan firmalar çok daha dağıtım ağları, iş modelleri filan o yeni açılacak olan marketlerle çok rahatlıkla rekabet ederler.
Etkiler mi? Hı hı. Şu anda toparlanıp da o büyüyene kadar
Ama kısa vadede etkisi olur mu? Olur.
olur.
Yani satışlarını etkileyecek şeyler derecede bir etkiyle karşılaşabilirler.
Anladım. Okey. Logo. Evet. Marketler içinde bakın böyle bir yorum geldi. Zaten herkes de bunu tahmin edebilirdi.
Logo da deminki küçük hisselerle birlikte benzer hareket yapıyor.
Hı hı.
Kısa vadesi sorunlu ama orta uzun vadedeki yükseliş hareketi, daha doğrusu orta vadedeki yükseliş hareketi devam ediyor. Yani şu kanalı kırdıktan sonra düzeltmeye girmiş, çok net bir şekilde de gösteriyor. Ama buradan artık buradaki yatırımcı hani ilgisini alakasını endeks hisselerine yöneltmiş gibi bir görüntü var.
Evet. Peki Vestel. Vestel'e ne diyorsun?
Vestel
Hacime bak bir kere, 3 gündür ciddi bir hacim var orada.
ikinci çeyrek, evet, ikinci çeyrek bilançosu beğenildi. Dolayısıyla bu bilançoyu gördükten sonra da hızlı bir şekilde yatırımcının bu hisseye geldiğini gördük.
Tamam. Aha.
29 TL'nin üzerinde kaldığı sürece buradaki hareketin devamını beklemek lazım. İşlem hacmi de tatmin edici. Şu
Birebir çok benzemiyorlar ama Vestel mi Arçelik mi?
ya şöyle farklı klasmanda hisseler.
Evet diyorum ama yine de
Yani
ne yaparsın? Onu mu onu mu?
vadeniz şeyse, vadeniz tabii ki orta vadeli bir yatırımcıysanız tabii ki şeydir. Vestel Beyaz Eşya burada büyüme potansiyeliyle bir adım önce ön plana çıkar.
Bir de onu soracaktım, evet. Vestel değil, Vestel beyazı biraz daha bakıyorsun.
Evet, evet, evet.
Okey, peki devam ediyoruz. Çimsa'yı sormuşlardı. Notumuzu almıştık Çimsa. Son 2-3 dakikamız.
Şimdi Çimsa biraz böyle önden ve hızlı koşan bir at gibi bir yorgunluk, daha doğrusu aşırı alım bölgelerine ulaşmış bir grafiğe göstergesi var.
Çimsa bir yerleri satıyordu, bir şey yapıyordu falan. Onları bitirdi, paralar geldi.
Evet, yani bilançosu da parlak geldi.
Hı hı.
Dolayısıyla bunun da ilk fiyatlamaları etkisini gördük. Şimdi aşırı alım bölgesinde ben buradan almam.
Tamam.
Beklerim. Bir geri çekilmesini yapmasını, düzeltmesini tamamlamasını. Sonrasında şey yaparım, ilgilenmeye devam ederim.
Radarımıza girer. Güzel kar açıklıyor.
Aynen öyle.
O işte beyaz çimentolar falan filan bir sürü şeyler var. Özellikle ama buralarda birazcık pahalı gibi gözüküyor.
Aşırı alım bölgesinde kısa vadede.
Tamam. Tümosan abicim.
Tümosan'da satış baskısıyla kurtulmaya çalışan bir görüntü var.
Peki.
Yani bu harekete biraz ayak uydurmaya çalışmış. 10 günlük ortalamasının üstüne atmış. Şimdi artık bundan sonrası bakacağımız yer 60.65.
Aha. Fakat hacimlere bakar mısın? O yukarı rampada nasıl koşturmuş?
Evet, evet, evet. Evet, ama şu hacim yetersiz.
Şimdi şu anda oksijen düşmüş.
Evet, yani sanki şurayı kıracak olan hacim şu anda gözükmüyor.
Evet. Devam ediyoruz. Son ikiye geldik. Tezol ve arkasından da Tuğçelik. Sonra da görüşmek üzere muhabbeti başlayacak. Tezol'a bakalım.
Tezol yani yükseliş trendi kısa vadede devam ediyor.
Evet.
10.70 gibi destek seviyesi var aşağı yukarı orası. Yani burada pozisyon bozmadan beklemekte fayda var.
Peki.
Ama dediğim gibi bu endeks hisselerinde dönen talep, oraya gözünü çevirmiş olan talep biraz buradan uzakta.
Evet, bu saydığımız bütün hisseler bugün özellikle Endeks 30'un dışında hisseleri sohbet etmeye çalıştık.
Ekstra bir yakıt alınmamış.
Bunların hepsi çok keyif verici, karlı hisseler olabilir ama ve lakin şu an milletin aklı fikri Endeks 30 ve daha çok bankalarda, robotlar orada yoğun, fonlar orada yoğun. Dolayısıyla sizin hissenize talih kuşu ne zaman konacak diye eğer bunları taşıyorsanız sanki biraz daha beklemeniz lazım gibi seçici bir şey olması lazım. Son Tuğçelik hocam.
Ya Turçelik'te de görüntüsü hani talepli bir görüntü. Düşüş trendinde değil, hareketli ortalamalarında üzerinde işlem görüyor.
Peki.
Bu uzun vadeli bir düzeltme periyodunda demek lazım Turçelik için.
Peki.
Kısa vadede de fena olmayan bir görüntüsü var. Yani asıl amaç hani günlük grafiklerde şu 17-20'lerin üzerine atması lazım. Burası attığı zaman bu düzeltmenin tamamlanıp tekrardan uzun vadeli yükselişe dönüyor diyebileceğimiz bir görüntüsü oluşsun. Onun dışında kötü değil yani teknik görüntü.
Peki. Var mı Metin'cim başladı. Birazdan eşleşme olmuştur veya olacaktır birkaç saniye içinde. Var mı ilave etmek istediğim bir şey?
Yok, herkese başarılar.
Tamam. Peki o zaman yarın görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Görüşmek üzere.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz? Philip Mobil. Bilişim ve finans, mobil platform teknolojisinin doruk noktasında bir araya geldi. Artık.